Bunu gerçekten tek başıma yapmamalıydım. Oyunu sever misin? Hayır, yakalamayacağım. Ortada sıçan veya hayali arkadaşınla oynadığın saklambaç oyunlarından bahsetmiyorum. Temeli bin dokuz yüz yetmiş ikiye dayanan Pong ile beraber kırk yıldır binlerce farklı eseriyle çığ gibi büyüyüp bütün rakip piyasaların kafasına sıkmış oyundan bahsediyorum. Video oyunu. Seviyor musun? Tamam, boşver. Ben seviyorum. Daha bir yaşındayken çimene dokunmamaya başlamış ve yirmi yıl içinde binlerce oyun deneyimleyen orta kilolarda bir in- insanım. Çünkü oyunlar güzeldir. Film ve diziler
yetmiş çok mu ya?
yerine sizi gerçekten atmosfere sokabilecek ve eğer sadece LoL oynamıyorsanız size büyük şeyler katabilecek devasa bir potansiyeldir. Hatta kanalımda oyun videosu çekebilmek için okulu bırakmış on yedi yaşındaki bu çocuğa soralım.
Oyunlar güzel.
Ve yirmi yılın ardından hala oyunları seviyorum.
Kral.
Kasmış orası. Ve yeni çıkacak oyunları oynamaya sabırsızlanıyorum. Bir dakika, kaç param var? O oyun oynamayı... Ne, oynayamıyorum. Sanırım oyun oynamak için sadece iki yolum var. Tamam, bilgisayarımı trojan istemiyorum. Evet, ne yapacağımı gram bilmiyorum. Hayatımda daha önce video dışında hiçbir şey üretmedim ama tükettim. Yüzlerce film, dizi, kitap, müzik ve oyun. Ve hepsinin ortak bir başlama noktası var. Sanırım bu en kolay kısım. Çünkü dört yıl önce tam da işime yarayacak bir video serisi hazırladım. Olay şuydu. Dünyada kalan son insan olduğunu fark eden sen, sonda çıkan iki videodan birini seçerek on farklı sondan birine ulaşıyordun. Evet, Stanley Parable çakması. Temel hazır. Dünyadaki son insanı oynadığımız birinci şahıs interaktif oyunu. Tamam, nasıl yapacağım? Tema belirleyin, yaptım. Araştırma yapın, tamam yaptım. Oyunu planlayın, tamam. Üçüncü maddeyi koymadı. Koymadım mı? Bir, iki, dö Dönüp baktın, şimdi gülüm, gülümsüyorsun. Tamam, sıra motoru bulmakta. Derin araştırmalarım sonucu potansiyel iki motor buldum. Unity ve Unreal. Ve hangisini seçeceğimle alakalı elli farklı makale okumak yerine kolay yoldan gidelim. Tamam, Unreal. Birazcık baktım ve Unreal'la oyun yapanlar gerçekten inanılmaz işler çıkartmış. Sanırım her şey müthiş olur. N- nasıl oynuyoruz lan? Tamam, oynayabilmek için yeni bir karakter yaratmam gerekiyormuş. Evet, bu artık bi bi biziz. Ama fasulyemiz halen felçli. Hareketi sağlamam gerek. Araştırmam bitti ve Blueprint adındaki görsel kodlama dilim her şeyin anahtarı. Mantığı basit. Kutu var, bir kutu daha var. Bağlıyorsun, oyun bitti. Mesela oyun başladı kutusu müzik çala bağlandı. Bir kutu daha var. Bağlıyorsun, oyun bitti.
Panda'nın arkasında durduğum o muhteşem oyunu tekrar buradan anmak istiyorum. Erzurum.
Bağlandı. Rus bir çocuk da eklersek. Olayı kaptın mı? Tamam, gereken her şeyi izledim. Zıplamak için event oluştur ve zıplamaya bağla. Yürüme için event, karakterin yön vektörü harekete bağla. Eğilme event, karakterin dünya konumu ve kapsülün yarı boyut referansının matematiğini yere bakan bir line trace ile uzaklığa bağla ve yürüme, koşma için farklı farklı Karakter artık felç değil. Sanırım sıra etrafa yapmakta. Çünkü bomboş. Küp koyabiliyormuşuz. Aynı zamanda küre, konim, silindir ve şekiller üç eksenden tutularak büyüyor. on bin T L'lik İstanbul kiralık evimi yapmam için bu yeterli. Hazır. Ve işte yeni evim. Ne? Sanırım ışık lazım. Artık odamızı düzebiliriz. Eşyalar küp olmayacağı için Sketchfab adında bir bedava model sitesi buldum. Ve içinde gereken her şey var. Mobilya, bina, ağaç, Tofaş, Recep Tayyip Erdoğan. Bu sitede niye her şey var? Tamam, odayı modelledim. Yatak, dolap, çekmece ve eşyalara tek süre eklemeyi öğrendim. Ama halen bu odaya kız ata... kız atamam. Detaylandırdım. Birkaç pet şişe modelim, yeni dolap, bilgisayar setup'ım, tahta zemin ve duvar. Ve hava için cam. Artık Sketchfab'den kız modeli indirip buraya koyabilirim. Önümüzdeki birkaç gün salon ve banyo tasarladım ve gerçek asgari ücretle çalışan Türk evini elde ettim. Kapıdan çıkınca boyda düşmememiz için dokuz daireli bir apartman tasarladım ve merdiven modelini hiçbir yerde bulamadığım için ben modelledim. Bu merdiven benim eserim. Ev ve apart bittim. Ama dünyadaki son insan olacaksak bir dünya ol olmalı. Bu bayağı zor olacak. Boş dünya atmosferini vermek için yüksek bina ve boş araba bir dünya benim eserim olmalı. Bu bayağı...
Evet, senin videonu izliyoruz şu an. Sana önemli bir sorum var.
Tamam, bekliyorum, evet.
üç elli yedide alnında bir beyaz bir şey var, ona.
Şimdi açıklayayım mı? Birazcık utanç verici.
Şu an yayına da gidiyor, ona göre açıkla.
Ee, ilk seçenek kam değil. Bunu ilkten chat açıklamak istiyorum. Senin bir şeyin var mı böyle? Fikrin böyle belki tek atarsın.
Var. Var.
Heh.
Tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü. Yani tıraş köpüğü ama niye orada? Yani kamerada fark etmedim mi?
Niye orada?
İşte niye orada, var mı fikrin?
Yok.
Sivilce.
Sen şaka yapıyorsun.
Evde yara bandı olmadığı için tükürüğümle sivilcemi sürüp daha sonra pamuk yapıştırdım.
Peki tıraş köpüğü orada olunca ne oluyor?
Tıraş köpüğü değil. Pamuk o.
Pamuk mu?
Evet, pamuk.
Çok kötü olmuş.
Yani bir saniye duruyor yani, ne olacak?
Onun editlemeyi düşünmedin mi?
Nasıl yani? Pamuğun yerine cildimle aynı şekilde bir dokum bulacaktım.
Ee, yani dokuz kat merdiven yapmayı biliyorsun yarrağım.
Ama bu oyun değil, gerçek hayat.
Anladım.
Hı hı.
Tamam. Ben izlemeye devam ediyorum.
Teşekkürler. Bu arada oyuna bir küçük bir etkinlik ekliyorum. Eğer oynamak istiyorsan bir, birkaç saat sonra oyna ya da yarın oyna. Yani oynamak istemiyorsan boş ver.
Ben bugün oynayacağım.
Tamam, bir, bir saat bekler misin?
Yetişkinim ve kararlarımı kendim veriyorum.
Bir saat lütfen, bir saat bekle. Cami, Allah belamı versin, cami ekledim ya.
Tamam, beni ararsın.
Tamam, cami ve Mehter Marşı falan ekliyorum şu an, tamam.
Tamam. Okey, <laughs> görüşürüz.
Tamam.
Tamam, bye bye. Cami için beklerim. Hiçbir şey için beklemem ama cami için beklerim abi. Benim için din çok önemlidir.
Zor olacak. Boş dünya atmosferini vermek için yüksek bina ve boş araba modeli ana odağımız olacak. Ev çıkışına küçük bir sokak yapıp ana yola bağladıktan sonra AK Parti ruhuyla yol yaptım. Milletimiz için ve şehri dolduracak bütün modelleri indirip Blender render'ından geçirmek gerçekten çok zamanımı aldı. Selam. Yayın dışında birazcık maden yaptım ve şehri tamamen doldurdum. Ara sokaklar, bir tane park, yol işaretlerim, gökdelenler, onlarca farklı bina modelleri.
Salak bu çocuk ya.
Bu konsepti sanırım aykırı. Ve altı farklı gidiş yolu tasarladım ama görünmez duvar var. Açık dünya oyunu yapamam. Kapalı dünya bizim kaderimiz. Ve içinde tek yapabildiğimiz sığır bir şekilde bomboş dolaşmak. Artık hikayeyi yapmam lazım. Olaya Bob'un son insan olmadan önceki haliyle başlamak. En mantıklı atış. Ve insanlar kendini Bob'a yakın hissetmeli. Yani yıkık olmalı. Giriş için altı farklı sahne yaptım. Uyanma, işeme, otobüs, çalışma, televizyon, uyuma. Ve hepsinde yalnızız. Her gün aynı, monoton, sıkıcı hayatı yaşayan Bob bir sabah alarm sesini duymaz. Kestik. on saatin ardından giriş hikayesini bitirdim. Artık kontrol karakterdi. Ama kontrol edecek bir, bir şey yok. Sıra oynanışı kodlamakta. E ile etkileşim için karakterin baktığı yöne ışın atarak nesneleri kontrol eden bir kod yazdım. Ve eve etkileşime geçebileceğimiz birçok farklı etkinlik kodladım. Bilgisayar bile koydum. Ördekleri seviyorum.
Şu anda Erzurum'u geçtik. Şu anda tam şu noktada playability olarak, replayability olarak ve interaksiyonlar olarak Erzurum'u geçtik. Ben buradan oyun duayeni abilerime seslenmek istiyorum. Saniye'ye destek çıkın. Bu projeye destek çıkın. Bu projeye köstek olmayın. Sizden ricam odur ki beş yüzer bin lira atarak bu çocuğa bir milyon liralık bir melek yatırımda bulunun. Ne olacak? Sizin için nedir ki? Lütfen hayat verelim ya bu çocuğa. Geleceğimizin geleceğimizin game
Evet, Stanley Parable'dan çakma damgası yememek için anlatıcı yerine Bob konuşacak.
Ah, batarya ölmüş.
Oyunu büyütmeye devam. Gerçekten yoruldum. Yaklaşık on gündür oyunu derinlemek için farklı gidiş yollarım, her zemine özel ses, integer değişkeniyle her ortama girdiğimizde farklı seslendirmeler
Evet, bir numaralı daire. E, hayır tamam, çok karanlık. Ya da hayır ta- tamam hadi. Ha, tamam hayır.
ve etkileşime geçebileceğimiz bir sürü şey ekledim. Apartmandaki her daireye özel bir olay bile koydum. Bakar mısınız? Ve sakın bu kapıya çok fazla tıklamayın. Şehire ise girilebilen evler ve birçok easter egg koyup oynanışı çeşitlendirdim.
Çok az zaman kaldı ve halen büyük bir eksiğimiz var. Seçimler. Hayır, iki bin yirmi üç değil. Bu eksiği doldurmak yıllarımı alabileceği için şimdilik oyunun sonunu etkilemeyen seçim ekranları yeterli. Ama halen neden son insan olduğumuzu bilmiyoruz. Ve sadece on günüm var. Işık hızına geçip hikaye için bir şehir merkezi tasarladım. Sokakta kimseyi göremediği için Bob'un şehir merkezine gelmesi ve yine koca bir hiç görmesi lazım. Oradan da yazdığım skripte göre alışveriş merkezine ve kamera odasına ihtiyacımız var. Çünkü Bob diyor ki dün gecenin kamera kayıtlarını elde edersem sanırım neler olduğunu anlayabilirim. Ve ekler. Evet, yirmi altı saattir uyumuyorum. üç gün boyunca alışveriş merkezi ve kamera odasını inşa edip küçük bir bulmaca hazırladım.
Ya yirmi üçüncü günde bu gavat bizimle Kısmetse Olur izliyordu ya.
Öyle gerçekten.
Doğru.
Yani beş gün boyunca üst üste altı saat aralıksız Kısmetse Olur izledi ya.
Ve kamera kayıtlarında oyun bitiyor. Ama halen çok kısa. Teneffüste başlasan zil çaldığında kreditlerdesin. Daha çok şey eklemem lazım. Ve YouTube videomdaki köpekten kaçmaya çalıştığımız sekans, aradığımız şey. O zamanlar küçüktüm. Tamam. Şehir merkezinde bir köpek ve sadece oynamak istiyor. Bu oynanışı biraz arttırır. Model ve animasyonları indirdikten sonra köpeğin koşmasını tetiklemek için et, köpeğe değince ölmemiz için ise hitbox koyup farklı bir kamerada jumpscare ayarladım. Ve ilginçtir ki önümüzde kocaman bir parkur varmış. Hikaye tamamen bitti. Ev, apartman, mahalle, şehir merkezi, A V M ve kamera odası. Ama son gün patlamamak için oyunu exe'ye dönüştürüp çalışıp çalışmadığına şimdiden bakmam gerek. Ekran, ekran kartı nasıl yetersiz? Nasıl, nasıl yetersiz? Lan ne oluyor? Bilgisayarım yetersiz.
Çok iyi setup bu arada.
Ben bu setup'ta dört ay kaldım bu arada. Ama bende laptop vardı. Oturamıyordum. Yatarak ütü masasında dört ay boyunca Dota oynadım. Evet, herhalde İtopya reklamı geliyor.
Bunu acilen düzeltmem lazım.
Ne Mitopya?
Bilgisayar lazım. Bilgisayar lazım. Bilgisayar lazım. Bilgisayar lazım. Ali adında biri buldum ve bana oyunu çalıştırmam için kasa toplayacak. Bütün parçaları dikkatlice seçmeliyiz. Bilgisayara güç için Asus Thor modeli işimizi görür. Depolamayı Kingston bir terabayt M iki S S D halleder. RAM için G-Skill'den altmış dört gigabayt Trident Z beş, işlemci ise Intel Core i dokuz on üç bin dokuz yüz K ve huzur içinde çalışması için R O G Strix L C iki sıvı soğutmam. Tüm parçaları birleştirmek için de R O G Strix Z yedi yüz doksan F anakart ve oyunu bitirebilmek için en önemli parça dört bin seksen.
Ah!
Yaklaşık beş kilo olup kas çalışabileceğin üç bin seksene göre yüzde elli dört daha yüksek performans sunan hayvani F P S değerlerini görebilir.
Ah! Saniye çok büyük bir hata yapmış.
Olup kas çalışabileceğin üç bin seksene göre yüzde elli dört daha yüksek performans sunan hayvani
Ya bir buçuk saniye Unlost'u kullanmış. Ee, bu videonun bütün reklam gelirleri ya Unlost'a gidecek ya da bu video kaldırılacak. Yarın ihtarı yersin zaten koçum.
Çok büyük bir hata yapmış.
F P S değerlerini görebileceğin yepyeni R T X ve D L S S üç nokta sıfır teknolojisiyle oyunuma koysaydım ışık hızına çıkabileceğim donanıma sahip bu kasa gerçekten abartı oldu. Sen de benim kasamı evinde görmek istiyorsan açıklama kısmındaki topladığım kasaya tıkla ve dört bin seksen sana ağır gelirse garibanlara özel üç bin altmışlı bu işlemci ve anakartı taşıyan, tamamen fiyat performansa önem veren bir kasa
<laughs> Garibanlar özel. Şimdi yani bunu saniye söyleyince komik oluyor.
Garibanlar özele koptum.
Ben söylesem şu an sekizinci ekşi sözlük başlığı açılmıştı amına koyayım.
Linçleniyordun şu an aynen.
Yemin ediyorum bak sekizinci ekşi sözlük başlığı ve e, Twitter'da trend topic linçlenen götü sikilen Jahrein olur gibi yani şu an.
topladım. Bu kasada da D L S S
Ve şöyle yani hatta hani basit bir linç de değil. Ulan orospu çocuğu üç bin altmış almak için insanlar bir ay boyunca çalışıyor. Senin ben ananı sikeyim şişko oturduğun yerden para kazanıyorsunla başlayan bir tirat. Ve devamında R T'lenmeler. Yani bunu böyle bir güzel yaşardık ama saniye olunca tatlı oluyor bro.
ve Ray Tracing kullanabilir ve oynadığın oyunlarda
Keşke bir ay çalışsak.
Kaç para ki üç bin altmış? üç bin altmış kaç para?
oyunumu oyna. Her şey
Ücret değişti.
muazzam gerçekçi ışıklarla oluşan manzaraları büyülenip D L S S yapay zekasıyla
Bir ay işte. üç bin altmış kaç para? Kaç para üç bin altmış chat?
üç bin altmış kaç T L?
sekiz K ise bir ay işte arkadaşlar. Hello, asgari ücret değişti.
muazzam gerçekçi ışıklarla oluşan manzaraları büyülenip D L S S yapay zekasıyla yüksek çözünürlükte yüksek F P S değerlerine sahip birçok oyunu oynayabilirsin.
Değişir.
Ama benim oyunum oyna. Her şey senin için. Kasalar açıklamada. Eve gitme vakti geldim. Artık oyunu bitirme zamanı. Gerçekten eklemek istediğim birçok farklı seçim ve gidiş yolu var. Ama iki günde anca Erzurum'daki camiyi yapabilirim. O yüzden daha küçük detayları halletmek için etrafa atmosfer sesleri ekledim. Ve Türkiye dünyanın yüzde birini oluşturduğu için globale açılmam lazım.
Hmm, weird. Road is empty. I think there is an event today.
Evet, utanç verici. Oyuna spoiler olmasın diye söylemediğim üç farklı son daha koydum. Ve oyunu açtığımızda oyuncuları karşılamak için ana menü tasarlayıp butonları koydum. Bir günüm kaldı ve daha çok şey eklemem lazım. Gidiş yollarını easter egg, ev içine şarj aleti, telefon için bulmaca, çiçek sulaması, kıyafet giyme ve işeme etkinliği, bilgisayara dinozor oyunun aynısı, ara sokağa parkur, daha çok model, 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 bir tane daha model, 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 model. Başaramadım. Elimden geleni yaptım ama oyun bitmedi. Bitti ama bitmedi. Normalde on farklı sona sahip, derin hikayeli, beyin yakmalı büyük bir oyun tasarlayacaktım. Ama otuz günde elimde çok az seçimi olan daha kısa bir oyun var. Ve binlerce başaramadığım kod yığını. Sanırım oyun yapmak kolay değil. Hele seçim tabanı olanından. Ama yine de bu oyun yedi yüz T L değil. <laughs> Artık bedava oyun oynayabilirim. Oyunu Exe'ye dönüştürdükten sonra ikonuna fasulyemizi koydum. Normalde oyunu Steam'e koyacakken Gabe yüz dolar istedi. O yüzden oyunu herkesin bedava indirebileceği bu sitede oyunumu oynamak istiyorsan videonun altına bak, bu siteye gir ve indir. Merak etme, içinde virüs yok. Bir ayın sonunda sanırım oyun yapmayı öğrendim. Tek kişi bu işe bulaşmak gerçekten aptallıktı. Ama elimizde yine de benim için güzel bir oyun var. Artık fasulyemiz sokaklarda rahatça dolaşabilecek. Kendimle gurur duyuyorum.
Yok, tamam.
Oyun için yorumunu bekliyorum. Size iyi oyunlar ve bana da sonsuz uyku zamanı. Artık oyun yapma reseptörlerimi kapatıyorum. Ama kim bilir, eğer beğenirsen belki büyük bir oyuna girişirim.